Aklınızda su arıtma cihazı satın almak mı var? Araştırdığınız ürün sağlıklı içme suyu üretsin ve kalitesi yüksek olsun isterseniz düşündüğünüz üründe arıtma cihazlarına özel üretilmiş akıllı cam tank var mıdır? Lütfen sorun. Çünkü su arıtma cihazınızın ayrılmaz parçası olan tankların en büyük eksikliği tamamlandı ve yanlışları düzeltildi. Üstelik eski ve yeni su arıtma cihazınızın uyumlu olup eski tankınızı sökerek yeni nesil akıllı cam su tankını kolayca cihazınıza monte edebilirsiniz. Hiç kimse sudan sebeplerle sağlığından olmak istemez. Sizi koruduğunu sandığınız birçok şeyin aslında bir zaman sonra sağlığınıza zarar verebileceğini düşündünüz mü? Hatta zamanla alışıp aradaki farkı hiç anlayamayacağınızı. Akıllı cam tanklı su arıtma cihazlarıyla daha kaliteli su tüketebilirsiniz.
Çünkü metal ve plastik tanklı su arıtma cihazlarının depoları kaynaklıdır, temizlenemez. Zamanla içi kirlenebilir, patlayabilir ve filtreler gibi belirli aralıklarla değişmesi gerekir.
Akıllı cam tanklı su arıtma cihazlarıyla atık sudan yüzde yetmiş ve seksen oranında tasarruf sağlar ve pH dengesini bozmaz. Ekstra pH, alkali mineral filtrelerine ihtiyaç duymazsınız. Sağlığınız için cam hazneyi dilediğiniz zaman yıkayabilirsiniz. Tank içinde kauçuk bulunmaz, hava azalması olmaz, patlamaz, ömür boyu kullanabilirsiniz. Su kaçağına karşı kaçak sensörü vardır ve suyu otomatik kapatır. İçme suyunuz her zaman taze kalır. Dünyada ilk ve tek olan akıllı cam tanklı su arıtma cihazlarıyla hem sağlık hem tasarruflu su tüketin.